Sevgili gençler merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Yukarıdaki verilen faaliyetlerden hangileri doğal koşullardan daha az etkilenir? Arkadaşlar, kapalı mekanlarda yapılan ekonomik faaliyetler doğal koşullardan daha az etkilenir. Örneğin burasını bir kümes olarak hayal edelim. Kapalı bir mekan içerisinde yetiştirdiğiniz her türlü hayvan ne yapacaktır? Dış koşullardan fazla etkilenmeyecektir. Yani kümes hayvancılığı az etkilenir arkadaşlar. Aradığımız şıklardan bir tanesi bu olacak. Balıkçılık, iklim koşulları, biliyorsunuz deniz suyu sıcaklığı balıkçılığı doğrudan etkiliyor. Bu var arkadaşlar. Arıcılık da özellikle e, arkadaşlar e, bitki çeşitliliğini ya da o dönemki o yılki yağışlar doğrudan işte çiçek veya bitki çeşitliliğini etkileyeceği için bu da etkiler. Ahır hayvancılığı, bakın yine kapalı bir mekanda ahır hayvancılığı yapılabilir. Bu da e, iklim koşullarından az etkilenecektir. E, dolayısıyla bir ve dört aradığımız cevap olacaktır.